Kötü bir şey yok, değil mi? Yani Serkan hasta değil.
Oğlunuzun akyuvar sayısı çok yüksek.
Ne demek o?
Yani doğrulamak için kemik iliği aspirasyonu yapmamız gerekiyor. Aslında görünen o ki akut miyeloid lösemisi var.
Lösemi mi? Ne diyorsunuz siz?
Nazan Hanım, elimizdeki verilere göre oğlunuzun kan kanseri olma ihtimali çok yüksek.
Peki ne yapacağız? Ne yapmamız lazım? İyileşecek ama değil mi?
Elimizden geleni yapacağız. Ama önümüzde uzun ve zorlu bir tedavi süreci var.
Tamam, tamam, ne gerekiyorsa yaparız. Ama yani böyle bir şey nasıl olur ben anlamadım ki. Ya Serkan çok sağlıklı bir çocuktur. Öyle kolay kolay hastalanmaz ki. <laughs> Ne olur ne olur bir şey söyleyin. Kesin iyileşecek ama değil mi?
Kesin diye bir şey yok. Çok üzgünüm.
Ne diyorsunuz siz? Nasıl kesin diye bir şey yok?
Anneciğim, anne. Ay oğlum.
Cemre. Annem bu kadar uzun ne konuşuyor ki doktorla?
Ben de anlamadım ki. Ha geldi.
Anne.
Canım.
İyi misin?
İyiyim iyiyim tatlım.
Anne bir bak bakayım bana. Ağladın mı sen?
Ay yok canım, nereden çıkarıyorsun?
Anne. Gözlerin çıkıp kırmızı.
Tamam evet ağladım. Ne bileyim böyle seni hastanede öyle görünce yani ona sinirim bozuldu. Ay, yoksa önemli bir şey yok. Anneciğim her şey yolunda.
Nesi varmış Serkan'ın, öğrenebildiniz mi?
Kansızlık. Sebebini anlamaya çalışıyorlar.
Bir sürü test yaptılar gece.
Biraz daha yapacaklar. Ama önemli bir şey değil oğlum. Yani her şey yolunda. Ya sanırım doğru beslenememekten. Ben böyle son zamanlarda size doğru düzgün et yediremedim.
Yok anne. Sen kendini suçlama, seninle ne alakası var? Ben yani paramız olduğunda da et sevmiyordum zaten o kadar. İyiyim öyle olsa bile ne bileyim. Doktor bir tane vitamin verir geçer gider yani.
Tabii oğlum, tabii. İyi olacaksın.
Anne, ben iyiyim zaten.
Evet oğlum iyisin. Her şey yolunda, çok iyisin bir tanem. Çok iyisin. Her şey yoluna girecek.